Arkadaşlar merhaba, ben Maymun Bobo. Bugün Kimin Doğum Günü kanalının düzenlediği isimli şarkı yarışmamıza hoş geldiniz. Yarışmamızı izle, ödülleri kazan. Bayanlar baylar, hediyelerimizi kazanmak isteyen herkesi heyecanlı yarışmamızı izlemeye davet ediyorum. İlk yarışmacımız Maymun Çılgın Çito. Evet Çito, en sevdiğin ismi ve şarkını dinleyelim.
Bu şarkıyı kardeşime armağan ediyorum.
Bugün kimin doğum günü?
Osuruklu kardeşimin doğum günü. İyi ki doğdun osuruklu. Seni çok seviyorum.
Maymun Çito'nun harika performansını dinledikten sonra eğer Maymun Çito'nun şarkısını destekliyorsanız hemen yoruma favori Maymun Çito ve kendi istediğiniz isim neyse o ismi yazıp en kısa zamanda sizin için istediğiniz ismi hazırladığımıza şahit olacaksınız. İkinci yarışmacımız Şebekcan'la devam ediyoruz. Evet Şebekcan, en sevdiğin isim ve şarkıyla seni dinliyoruz. Bugün kimin doğum günü? Götümsu'nun doğum günü. Şebekcan'ın kendi uydurduğu isim yarışma kurallarımıza aykırı olduğu için jüri üyelerimizin kararıyla Şebekcan'ı diskalifiye edip yarışmamıza devam ediyoruz. Üçüncü yarışmacımıza geçiyoruz. Yarışmacımızın adı Muzkolik. Üç numaralı maymunumuz Muzkolik şimdi kendisinin en sevdiği isim ve şarkısını duymak istiyoruz.
Bugün benim doğum günüm. Hem de ilk doğum günüm. Birinci yaş doğum günüm. Sizleri çok seviyorum. Ben Abu.
Harikasın Muzkolik. Eğer Maymun Muskolik'i beğendiyseniz bu videonun yorum kısmına favorin Muzkolik yazıp olmasını istediğiniz şarkıyı ödül olarak hazırlamamız için yazmayı unutmayın. Maymun Cumburlop ile devam ediyoruz. Sahne senin Cumburlop. En sevdiğin isim ve şarkın için seni izliyoruz. Bugün kimin doğum günü? Sümük Naz'ın doğum günü. İyi ki doğdun Sümük Naz. Seni çok seviyoruz. Favori maymunun Cumburlop ise ödül kazanmak için yoruma favori maymunum Cumburlop olmasını istediğim isim şu ya da bu şeklinde yazmayı unutma. Beşinci yarışmacımız Maymun Kikirik'le beraberiz. Kikirik'in performansını sabırsızlıkla bekliyoruz.
Bugün kimin doğum günü? Ablamın doğum günü. İyi ki doğdun ablacığım. Seni çok seviyorum ablacığım.
Bu harika performans sonrası benim favorim Kikirik diyorsan yoruma favori maymunum Kikirik yaz, olmasını istediğin ismi yaz. En kısa zamanda hazırlayalım. Maymun Bobo ile Bugün Kimin Doğum Günü kanalı isim yarışmamızın bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve bir sonraki bölümü beklemeyi unutma.